Kol şey yapacaksın, durmaya çalışacaksın falan diyorduk. Neticede oraya da şey antrenör gelmeyince orada huzursuzluklar başladı. Biz kendi aramızda işte e, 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 düzensel yani böyle düz, e, düzmece e, şeyler yaptık. E, birbirimize kavgalar falan yaptık. Mehmet dedi ki ben dedi e, benim babam dedi avukat, hiçbirinize bir şey olmaz. E, gayet güzel bir bildiri hazırlayacağım. Ondan sonra o zaman da Oktay Hoca Federasyon Başkanı.
Oktay Yıldızpek.
Yıldız Pek, o da Deniz Harp Okulu'nun şey Deniz e, orada evinde kalıyor. E, ertesi gün Manisa'ya gidilecek esas kamp yerine. E, biz tabii artık e, gitmemeye ve kamptan ayrılmaya karar verdik ama o bildiriyi de e, hocaya
Yani kampı boykot ettirmeye karar verdiniz.
evet e, ondan sonra ka- şeyi e, o bildiriyi de e, e, orada evine gidip hocaya vereceğiz. Aa, bana dediler ki sen ver yine. Ulan.
Sen o zaman o işlere bakıyordun, verme işleri.
Ama abi yani şimdi e, yani e, birlik beraberlik tamam var ama birisi de gelsin versin. Sami Yavrucuk'ta ben kavga ettim. Hüsame şey neydi o bir tane hoca vardı hani e, kitap yazıyordu şeyin.
Şey Cihaner mi? Hangisi?
Yok ya bir tane step bir step Amerika'da gitti kaldı ya.
Ha, Necmettin Erkan mı?
Yani Necmettin Erkan'la e, bir ara konuşmaya gittik.
Necmettin Erkan.
Özkan'ı şikayet etmeye. Dediler sen konuş. Özkan'ı şikayet etmeye gittiğinizde bize kötü muamele ediyor falan filan. Sen konuş dediler. Mehmet şey Mehmet Demiraslan, Memduh falan hep beraber gittiğimizde bir iki arkadaşla beraber beni konuşturttular. Ee, Necmettin Hoca da Özkan'ın Özkan e, Necmettin Hoca'nın talebesi. Ben konuşunca işte şikayetlerimiz var, bize kötü muamele ediyor, şöyle yapmıyor, böyle yapmıyor. Bu sefer de Necmettin Hoca e, şeye Özkan'a diyor ki sen bu Cengiz'i harca başına bela olur. Abi görüyor musun? Onlar yine sıyrıldı.
Ama sen atladın e, boykot kararını kamptaki, milli takım kampındaki.
Ha onu oraya geleceğim. Yani her şeyi ben yap e, bana e, bana yaptırdıkları için. Şimdi kampa e, neyse bana verdiler bildiriyi. Biz e, orada evine gittik hep beraber e, içeri girdik. Hoca da karşıda oturuyor, tam kapının girişinin karşısında. Bizi görünce mutlu olarak ayağa kalktı. Merhaba falan filan dedi. Hoş geldiniz. Bildiri benim elimde. Ben de hocam buyurun dedim. Aldı, böyle okudu, renk bembeyaz. Vatan hainisiniz dedi ya da bana vatan hainisin sen dedi. Yıllar sonra e, e, bu muayenehaneye geldiği zaman Yıldız Hoca, e, Oktay Hoca, Oktay Yıldızbek ona hocam sen bana böyle demiştin, vatan hainisin demiştin biz o bildiriyi verdiğimizde.
Oktay Hoca, Oktay Yıldızpek.
Yok hatırlamıyorum dememişimdir falan diye de bir konuşma oldu. <coughs> Sonra Biz verdik, çıktık gittik. Bu arkadaşlar Mehmet Demiraslan, işte Memduh grubu Kuşadası'na gittiler tatile. Ben de Ankara'da çalışıyordum. Ee, şeye gittim. Ee, çalıştığım işte petrol ofisinde çalışıyordum. Sonra e, Yümel diye bir arkadaş e, işte federasyonda görevli.
Yümel.
Yümel.
Hı.
Değil mi?
Ondan sonra o geldi şeye, e, Ankara'ya beni buldu. Arkadaşlarına dedi söyle hep beraber toplanalım. Yine beraber gidelim şu kampı halledelim. İşte müsabakayı e, yapalım şudur budur. Ben dedim e, hiçbirinin e, şeyini e, adresini bilmiyorum nerede, ben de gelemem dedim. Ondan sonra bizi tedbirli olarak ceza kuruluna verdiler. Basında da çıktı bu zaten. Ondan sonra beyanatlar falan.
Peki siz e, Akdeniz oyunlarına e, katılmayıp boykot yapınca Akdeniz oyunlarına Türkiye katıldı. Sizin yerinize bu sefer e, ki- kimleri çağırdılar?
Ee, e, işte ben Zafer Özabeş vardı galiba.
E, şey Zafer Özhabeş benim bildiğim, bir de Halit Pastacı vardı.
Diğerlerini tan- bilmiyorum. Hatırla ilgilenmiyorum. Olabilir.
Bir de şey e, Mustafa Dilsiz değil mi?
Dilsiz, Dilsiz evet olabilir.
Mustafa vardı. Üçü katıldı.
Evet, evet. E, ondan sonra e, şey oldu. Ya çok ya hikayeler. Ondan sonra da e, bizi teb- e, tedbirli olarak e, ceza kuruluna verdiler. E, o zamanın genel müdürü bunları dedi salona bile sokmayacaksınız dedi. Yani spor spor teşkil sahasının içerisine girmeyecekler dedi. Sonra e, bize ceza verdiler. E, bir yıl spordan men cezası. Sonra altı ay sonra affedildi. E,
Altay'a indirdiler.
altı aya indirdiler. Sonra kendi aramızda e, biz e, bunlar karar vermişler. E, sakın şeye girmeyeceğiz diye. E, salona gitmeyeceğiz.
Salona.
İşte bunları böyle yapacağız, şöyle yapacağız falan filan. Hani şeyden. E, tamam gitmeyelim. Ama bakıyorum bunlar ufak ufak salona gidip antrenman yapıyorlar. O, evet abi. Ondan sonra o, o hadiseden sonra bir Balkan Şampiyonası'na gittiler. Orada Kamil de var.
Hı.
Balkan Şampiyonası'na gittiler. Ama ben sözümü gitmedim de yani. O zaten o ondan sonra da e, okul mu jimnastik mi e, kararını verirken e, okul e, dedim ve jimnastiğe e,
Bir de senin şeyle bir e, diyaloğun vardı Özkan Gülüpek'le. Biz kendi federasyonumuzu kurarız filan demişti.
e, evet yani şimdi Özkan e, tabii bize kötü o e, o e, tabii baskı yapıyor.
O konu ne?
Ondan sonra e, biraz e, sıkıntı yapıyor. Ben de biraz e, Her konuda öne çıkan olduğum için e, şeyde Ercüment'te e, Yüzbaşı Ercüment vardı.
Erkut.
Erkut.
Erkut, Erkut.
Erkut.
Erkut. Ha, Erkut.
Evet.
Ondan sonra onun e, iyi de arkadaşıydı. Ondan sonra biz de onu e, Özkan'ı huzursuz etmek için Mehmet'le beraber e, bir hayali senaryo yazdık. E, Erkut'un yanında konuştuk.
Federasyonu devireceğiz diye.
Federasyon devrimi, şey, genel müdürle görüştük. Sizi merak etmeyin, ben sizin kadronuzu, şey, teşkilatınızı, şeyinizi yazın, yönetiminizi falan ben halledeceğim falan e, diye bir söz aldım falan dedim ben. Bu Erkut da tabii gitmiş ona söylemiş.
Peki bugüne kadar kaç
Dur
Ondan sonra
federasyon devirebildiniz?
dur devamı devam.
ha?
Kaç federasyon devirebildiniz?
E, epey devirdik. Ondan sonra e, şimdi e, çağırmadı.
Özkan seni çağırttı hemen.
Biz aşağı indik salonda. E, Atatürk Spor Salonu'nun aşağısında küçük yer vardı. Ondan sonra e, salon, cimnastik salonu, oraya girdik. O da orada oturuyormuş. E, Erdoğan'la beraber, Erdoğan Güven'le. O zaman dedi ki, bana bak dedi, bana, sen dedi orada burada dedi feder...
Önce bir dakika, önce sana federasyonda iş teklif etmiş.
Hayır, orada burada konuşuyorsun dedi. Ee, seni dedi federasyon, sana dedi federasyonda bir görev verelim. Gel bizim federasyonda çalış dedi. Ondan sonra.
Rüşvet.
Öyle dedi. Ben de dedim ki ben kendi federasyonumu kurar, kendi federasyonumda kendim çalışırım dedim. Öyle deyince e, zıpkın gibi bir fırladı üstüme. Ondan sonra az kaldı yumrukla konuşacaktı. E, bundan iyi hatıra mı olur? Ondan sonra neyse ayırdılar falan filan. İşte öyle bir maceramız oldu. Başka? bin dokuz yüz altmış sekizde Akdeniz oyunlarına şeye altmış sekizdeydi değil mi Tunus'ta?
yetmiş, ha Tunus altmış sekiz.
altmış sekizde o zaman kadrodaydım ben.
İzmir'de.
Yok, Tunus'a gidecek
Ha.
Tunus kadrosu.
kadrodaydım. Kadrodaydım. İki dersten ikmalim vardı resmen. Ee, ondan sonra hatta o e, Konya gazeteleri falan da yazdı zaten. O, o, yani ders mi? E, Eylül'de oluyor. E, o, hocaya ben dedim ki gelemeyeceğim. Hüsamettin Güreli'ye. O zaman o federasyon başkanıydı. O da öyle geçti. E, federasyon kaç tane federasyon başkanı oldu? Bir tanesi Hüsamettin Hoca. Ondan sonra e, Nihat Hoca.
Nihat Hoca.
Yani onların sıralarını
Ondan sonra ben söyleyeyim Oktay Hoca. Ondan sonra Özkan Gülipek.
O, Özkan Gülüpek. Ondan sonra da zaten yapmadı.
Necmettin Erkan yapmadı mı hiç?
Necmettin ilk federasyon başkanıdır jimnastiğin.
Yani yapmadı.
bin dokuz yüz elli yedi yılında kuruldu.
Ha, feda şeyin e, federasyonun ilk federasyon başkanı.
Fe-, federasyonun kuruluşu ilk başkanıydı Necmettin Erkan. O zaman o Amerika'dan gelmişti. Ee, işte daha sonra E, Hüsamettin Güreli, Nihat Yılbar, sonra e, Oktay Yıldızbek, bu Yümel yok.
Yümel. Yümel.
Yümel yok abi. Yümel şey.
Yümel Oktay'ın şeyin e, Özkan Gülüpek'in e, akrabasıydı o, kayınbiraderiydi.
Akrabası. Evet.
E, kimdi bir ara arada federasyon başkanlığı yaptı? Yümel'in e, bir şeyiydi.
Yok, arada bir Fazıl e, diye bir Okçuluk Federasyonu şey yaptı.
Şi- evet. Şimdi bir
Ama şeyden sonra e, federasyon başkanı Özkan Gülüpek oldu. Söyle adını.
Ya bilmem ne Şengün yok muydu ya?
O daha sonra.
daha sonra doğru bizim zamanımızda yoktu.
Ergün Şengül sonra.
Sonra
Daha sonra.
Daha mı sonra? Ha ben ben biliyorum onu federasyon başkanı.
şimdi e, bir gün şimdi biz tabii e,
Abi biz de biliyoruz. Ergün Şengün'ün döneminde ben Cimnastik Federasyonu antrenörüydüm. Şeyden sonra e, Özkan Gülüpek oldu. Oktay Hoca e, bu şeydeki fiyaskodan sonra istifa etti. Federasyon başkanlığından ayrıldı. Özkan oldu. Ondan sonra arada bir e, Fazıl Üçok mu ne bir okçuluk, Özok mu fa- şey vardı.
Özok.
Bir Okçuluk Federasyonu'na bakan bir başkan. O geçici olarak baktı. Daha sonra şey geldi işte. Ergün Şengül geldi.
Bak onu hiç Fazıl'ı hiç hatırlamadım.
evet ondan sonra şey vardı bu e, atlet mi bir tane şey
Ergen Şengül'den sonra Tahsin Albayrak geldi.
Tahsin
Ondan sonra da e, Atilla Örsel geldi. O zaten otuz sene yaptı. Atilla'dan sonra da işte e, Suat geldi.
evet.
Tabii e, Suat'ın gelmesi e, cimnastik camiası için e, bir farklılaşma getirdi. Jimnastiğin içinden gelen iyi bir jimnastikçiydi. Bugün de jimnastiğin geldiği seviye biz eski jimnastikçileri mutlu ediyor. Dünya şampiyonu olmuş bir ülkemiz adına e, artık e, gururla bunu söyleyebiliyoruz.
Şimdi Frankfurt e, Frankfurt'ta biz bir yarışmaya gittik. Ondan sonra tabii salon e,
A- Ama burada şunu ilave edeceğim ben. Frankfurt'taki hani spor okulu diyor ya, o zaman Frankfurt'ta Turnschule diye dünyanın en gelişmiş, en güzel jimnastik salonu vardı.
Turunçule.
Turnschule. Adalbert Dikut da e, oranın yöneticisiydi. E, Nihat Hoca'nın vasıtasıyla zaten arkadaşıydı o.
Arkadaşı.
Nihat Hoca milli takımı o Turnschule'ye götürdü, getirtmişti. Siz oraya gittiniz. Sonra devam et şimdi abi.
sonra müsabaka e, Almanya Türkiye bir müsabaka ayarlamış hoca. E, orada şimdi çok güzel bir salon. E, işte o ilk müsabakaydı şeyde. İlk, ilk müsabakamız o bizim. Ondan sonra e, o kadar seyirci gayet e, nezih giyinmişler. E, küçük bir salon. Hatta sandalyeler falan koymuşlar salonun için biraz şey yapmışlar. Ondan sonra Türkiye Almanya olduğu için gazeteciler de şey, şey yapıyor. E, oraya e, koşuştular Türk gazeteciler.
Şimdi Almanlar dediler ki buyurun beyler dediler siz önce. Yani ben şunları anlatıyorum. Bu e, şeyin, jimnastiğin e, e, biraz e, hoş taraflarını, macera taraflarını anlatıyorum. Yoksa bir yere yazarsınız, tarihçesini verirsiniz. Bunlar bir anılar. E, şimdi e, Almanlar, e, biz tabii e, hiçbir zaman iki tane, üç tane e, hareketi yan yana getirip yapamadık ki. Hep sıkıntı oradan oldu. E, Almanlar dediler ki buyurun beyler önce siz ısının. O seyirciyi görmüşüz. İlk defa seyirci, yurt dışında seyirci karşısına çıkıyorsun. Allah ne verdiyse bir, bir, bir atımlık fişek var. Onu da yer jimnastiğinde bitirdik.
Isınma da bitti.
İş ısınmada bitti. Şimdi bizden sonra Almanlar çıktı, ısınıyorlar. Onlar tabii e, gayet düzensiz, böyle e, salto atıyor düzensiz, e, überschlag atıyor düzensiz falan filan.
Kırık vücut bilmem ne.
Kırık vücut falan böyle. E, tabii oradaki gazeteci jimnastiği anlamasa bile e, bu iki hareket arasında estetiği ayırt edebiliyor. Gazeteci geldi, şimdi dedi bunları dedi halledeceğiz siz dedi. Bravo Türkiye dedi falan. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra bravo Türkiye dedi. Bak dedi ezeceğiz bunları dedi şimdi şeyi Almanları. E tamam kardeşim ezelim hep beraber sen de gel. Ondan sonra e, işte seremoniyle çıktık şeye orada işte minderden başlıyor. İşte kuraya göre ya da sıraya göre. Hocam yani şahsım olarak diğer arkadaşlar ne kadar döküldü onlar onların sorunu bilemem. Şahsım olarak beş tane hareketi yan yana getirdim. Altıncı biraz zor oldu. Ondan sonra e, onlar adamların şeyinde tabii o e, ısınmadaki hareketleri yok. Adamlar zımba gibi iki metre havadan dönüyorlar. Ondan sonra her türlü güzel hareket var. Ondan sonra alet değiştireceğiz. İçeri gittik. Türk gazeteciler tüymüş.
Arkadaki antrenman salonunu anlat.
O ayrı abi, o Dortmund orası.
Senin şimdi anlattığın yer neresi?
Değil, benim antrenman bu, bu Frankfurt.
Bu söylediklerin
Bu Frankfurt'taki Turnschule'de o.
Turnschule'de. Turnschule'de orada değil de başka bir salonda. Gazetecilere baktık. Gazeteciler tüymüşler. Şimdi Türk gazeteciler. Ondan sonra şimdi e, alet değiştikçe e, e, şeyiniz, performansınız düşüyor. E, götürecek enerjiniz yok. Ondan sonra barfix'e geldik. Barfix'e çıkan düşüyor, çıkan düşüyor. Barfix, Mehmet'in barfix iyidir. Ondan sonra o da düştü.
Dedi ki hocam dedi bu dedi şey yapıyor dedi, sallanıyor bu barfix dedi. <laughs> Tamam mı? Dedi ki sus lan otur şuraya, ne sallanması işte düşüyoruz dedi. Ondan sonra hayır dedi sallanıyor. Geldiler baktı hakikaten barfix sallanıyor. O gerdirmeli ha, neyse işte diyorsa onun şeyi.
Mapaları herhalde oynuyordu.
Şimdi orada de, şey yaparken Allah'ım diyorum senin benim ne günahım vardı sen beni buralara kadar getirdin. O kadar performans düşük hocam. <clears throat> Neyse o müsabakayı da öyle bitirdik. O da öyle geçti. Buyurun.
Neden düşük performans hocam? Neden?
Hocam e, antrenör yok. E, yani he?
Hangi tarihlerde yok? Hangi tarihlerde yok?
E, başladığımdan bitinceye kadar.
Alt- altmışlı tarihler.
Evet, başladığımdan bitinceye kadar. Yani
Şimdi tabii o zaman e, Türkiye'de spor bilimi de tam gelişmemiş. Yani tarihsel olarak baktığımız zaman.
hani Cengiz abi falan vardı ama yani onlar da e, tek hareketler.
E, yani Cengiz abi ve
Yani hani şu şu hareketi şundan sonra o da onun yetişme tarzı da o. Yani ona da bir iş verilmiş orada.
işte ama Cengiz abiyle Tansu'yu biliyorsun Nihat Hoca Almanya'ya gönderdi kursa.
Evet.
Onlar orada e, eğitim aldılar, geldiler. Ama sizden sonra gönderdi galiba Almanya'ya, öyle tahmin ediyorum.
Yok bizim zamanımızda Ankara'da arada gelip bakıyordu şeye.
Yok yok, e, Cengiz abinin kursa gitmesi sizin dönemden sonraydı.
Olabilir.
Çünkü bize de antrenörlük yaptı o.
Yani yani performans şöyle düşük abi.
Şimdi mesela siz sekiz tane, altı tane alet değiştiriyorsunuz.
Mesela hmm,
E, alet değiştirirken arada karbonhidrat alımı e, mesela sabahtan akşama kadar sürüyor. Siz orada hani şey olmasın diye, midemiz şişmesin diye hiçbir şey, ne çikolata yiyordunuz, ne karbonhidrat takviyesi yapıyordunuz.
e, tabii, yok canım ne diyorsun Sami sen?
Sıvı içecek falan yoktu tabii, değil mi?
Ondan sonra akşam karnını doyurabiliyorsan şükret. Ondan sonra şimdi yani e, iki tane, üç tane hareketi e, mesela ben Şutuşker e, yanlış söylemiyorsam Amuda'yı ilk yapan adamım ben. Yani benim dönemimde. Böyle e, kollara, gergin kollara.
Gergin kollar.
Hatta Almanya'da e, Frankfurt Spor Okulu'nda antrenör Türkleri seyrediyor lan bunlar nasıl bir adam diye. Ve tek olarak yaptığım zaman çok güzel. Ama serinin içinde ben onu tutturmama imkan ihtimali yok. Yani e, alttan girmişsin, üste çıkmışsın, elen aldın, yaptın, e, amuda şöyle bir hissedecek yok. Yani yok çünkü e, üç tane hareketi antrenmanda çalışmamışsın ki arka arkaya.
O dönemde zaten amuda şutsker yapan yoktu ki.
Ben vardım işte.
Yani yine amuda yakın bir yerde yakalayıp elan devam edip gidiyordu.
Yok abi yok. Yok olur mu?
Zınk diye duruyor muydu?
Zınk diye duruyordum ben bunu bu kameranın karşısında alenen söylüyorum. Hatta ben zevk alıyordum. Böyle e, paralelde sallanınca öyle e, zevk alıyordum.
Bir de özellikle sallayanlar.
Alman hayır. E, Alman geldi beni tebrik etti.
<laughs>
E, Alman antrenör gel- geldi dedi tebrik etti. Ondan sonra fakat seri içinde yok.
Ee, ha?
Tarih kaç o zaman? O, o ara tarih kaç o aralar?
altmışlı yılların sonu
altmış yılların sonu.
altmış yıllar.
tahmin ediyorum.
Evet öyle.
Şimdi işte Cengizler'den sonraki dönemde e, bizler varız. Yani benim jenerasyon var. Bizde de aynı şekildeydi. Biz devamlı e, hep teknik hareket çalıştırırlardı bize. İşte e, paralelde alt salto, yerde işte e, öne saltolar, geri saltolar, işte barfix'te erişmekler, amutlar, miğferler filan hep ama tek tek yapardık.
Ya daha doğrusu Sami.
Ama hocam bak, o hareketleri yapmak için gerekli olan sinir kas koordinasyonunu harekete geçirecek altyapıda bir kuvvet çalışması, özel kültür fizik. Biz bunları yapmazdık. Biz ısınırdık. Isınmadan sonra direkt alete giderdik. Hep tek tek alet çalışırdık.
Şimdi.